Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcan kızartacağız ama bildiğimiz gibi bir patlıcan değil bu. Tamamen balık tadında olan bir patlıcan, balık patlıcan kızartması yapacağız. İsterseniz malzemelerimizle birlikte başlayabiliriz. Burada bir orta boy bostan patlıcanı var. Gördüğünüz gibi ben çekirdeksiz olduğu için genelde bostan patlıcanı tercih ediyorum. Çünkü ön haşlamaya ihtiyaç duymuyorsunuz acı olmayacağı için. Ama eğer normal bir patlıcanınız varsa, özellikle de acı olduğunu hissederseniz bir tuzlu suda şöyle bir haşlayabilirsiniz. Sıcak tuzlu suda birazcık bekletebilirsiniz. Zaten o acı rengini suya verdiği anda anlarsınız ki yeterlidir. Sonra kurulayıp yine bu işlemlere devam edeceğiz. 3 yemek kaşığı tepeleme 3 yemek kaşığı mısır unumuz var. Yine tepeleme 3 yemek kaşığı buğday unumuz, yani normal unumuz var. 2 adet de yumurtamız var. İsterseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Hem çok pratik, böyle 5 dakikada yapıp yenilebilecek lezzetli mi lezzetli bir hem meze olarak da yiyebilirsiniz, salata olarak da tüketebilirsiniz. Çorbalarınızın yanına, et yemeklerinizin yanına, kahvaltınıza dahi olabilecek lezzetli mi lezzetli bir yemek bizim için. Evet, şöyle yapıyoruz. Ben ocağımın altında açtım bu arada. Yağım aynı zamanda da ısınsın diye sizlere bütün aşamasını gösterebilmek adına. Önce yumurtamıza batırıyoruz. Önlü arkalı. Yumurtama da ben bu arada tuzumu attım. Patlıcanlarımız kendileri için gerekli olan tuzu böylelikle yumurtadan alacaklar. Normal beyaz unumuza, tekrar yumurtamıza, sonrasında ise tekrar mısır unumuzu atıyoruz. Gördüğünüz gibi çok da güzel olacak. Yağımız da ısındı mı acaba diye bir arada da kontrol ediyorum. Ve altını kuvvetlendirelim. Gördüğünüz gibi işlem aynı. Önce yumurtamıza, sonrasında beyaz unumuza, sonrasında ise tekrar yumurtamıza batırıp tekrar mısır unumuza alıyoruz. Yağımız ısınsın. Çok hızlı bir şekilde ilerleyecek. Yağımın ısınmasını bekliyorum bu arada. Evet. Ben yine yapmaya devam edeyim. Önce yumurtamıza, sonra beyaz unumuza, sonrasında da tekrar yumurtamıza, sonra tekrar mısır unumuza batırıyoruz.
Evet, servis ederken de isterseniz sarımsaklı yoğurtla birlikte de servis edebilirsiniz. İsterseniz ben üzerine bazen acı toz biberi, kırmızı toz biberi böyle yakıyorum. Onun üstüne istersek ayrıca yoğurt da alabiliyoruz. Her türlü lezzetli oluyor. Sade de yiyebilirsiniz. Emin olun sade de çok çok lezzetli oluyor. Böyle yaz havalar ısındıkça insanın böyle sulu yemek yemek canı istemez ya. Tam o zamanlarda size hitap edebilecek bir yiyecek aslında. Yanına da buz gibi karpuzunuzu kesip oh bir sürü salatanızı da yapıp yiyebileceğiniz lezzet şöleni oluyor. Evet, yağım ısındı bu arada. Şöyle bırakıyorum içine. Gördüğünüz gibi yağımız ısınmaya başladı. Evet, ellerimi yıkadıktan sonra evet şöyle atıyoruz. Gördüğünüz gibi önlü arkalı hızlı bir şekilde kızaracaklar. Evet, patlıcanlarımızın bir yüzü kızardı. Şimdi çevirip diğer yüzünün kızarması için devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız kızarmaya başladı. Hatta sona doğru yaklaştım. Şöyle ki son hallerini de size göstereyim. Kızarmayan patlıcanlarımızın yerine kızaran patlıcanlarımız aldı. Evet. Ve gördüğünüz gibi şöyle göstereceğim. Nar gibi de kızardı. Çok güzel oldular. Evet. Balık patlıcanlarımız kızardı. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Önce yumurtaya, sonra beyaz una, sonra mısır ununa batırıp kızarttığımız patlıcanlarımız emin olun yumuşacık ve çok güzel oldu ve hiç yağ çekmemiş içerisine. Yapanlara afiyet olsun, ellerinize sağlık.